Arkadaşlar merhaba. İnkılapların ikinci videosuyla karşınızdayım. Şimdi halifenin kaldırılmasından başlayacağız. Arkadaşlar <clears throat> her videoda şunu hatırlatıyorum. Bakın öyle özetle özetle olacak bir iş değil. Sorular sapıtmıştır. Tarih soruları ayrıntı ister. Ayrıntı öyle beylik beylik gidiyorsunuz, özetler dinliyorsunuz. Oo çok güzelmiş, çok güzel. İşine geliyor öğrencinin ama olmuyor, yapamıyorsun sınavda. O yüzden de konuları, konuları ayrıntılı bir şekilde incik cincik soruyorlar. Geçen senenin soruları matematikte kat sayısıyla kapıştı. Aynı şey K P S S için geçerli. Bizde K P S S, L Y S, T Y S, T S S, B S S, H S S hiç fark etmez. Bizde onu gidin matematikçilerimize sorun hocam mat bir mi mat iki mi diye. Bizde tarih bir tarih iki diye bir şey yok. İncik cincik bebeklerin sorularını bile çözün K P S S öğrencilere. Bebeklerin o sekizinci sınıf sorularını bile çözün. Neler sorular çocuklara. Peki şimdi bir de arkadaşlar kanalımız biraz fakir. Kanalımızı biraz güçlendirelim. O yüzden e, bildirimleri açın. Videoları beğenin arkadaşlar. Video sayılarında, beğeni sayılarında şey yok. Yeteri kadar e, seviyeye gelemedik. O seviyeye gelemedik. Bir de e, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ben bunları sizin için anlatıyorum. E, şimdi arkadaşlar bak bu saate kadar ne yaptık? Cumhuriyetimi ilan ettik. Artık halifenin kaldırılmasına gelmiştir sıra. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört var ya, bence yani Türk tarihinde devrimlerin en ne diyelim çaplı devrimlerin yaşandığı tarih olacaktır. Sadece halifelik kaldırılmıyor. Bir sürü bir ton olay var. Şimdi işte Tevhid-i Tedrisat Yasası aynı tarihte. Şeriye ve Evkaf Vekaletinin kaldırılması aynı tarihte. O yüzden sadece halifelik değil. Mecliste devrimlerin çat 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 geçtiği tarih üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörttür. Şimdi neden halifeliğe dokunuluyor? Saltanat kaldırıldı mı abi? Saltanat kaldırıldı. O, o sırada e, şeyler e, ortam müsait olmadığı için halifelikle saltanatı ayırdın. Saltanatı gümlettirdin. Son halife olarak Abdülmecit'i getirdin mi? Evet. Hatta ne demiştim ben size bu bundan önceki videoda ki oynatma videoları e, hazırladım arkadaşlar. Oradan takip edin. Bire bas. Oradan tık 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 gelir zaten. Ve şunu gördük. Saltanat kaldırıldı, doğrudan cumhuriyetçilikle ilgiliydi. Dolaylı olarak neyle ilgiliydi? Dolaylı olarak laiklikle ilgiliydi. Çünkü sen Osmanlı Hanedanı ailesinin elindeki siyasi yetkileri alıyorsun. Halifeyi sadece dini bir lider olarak bırakıyorsun. Şimdi özellikle Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı sırasında arkadaşlar şu milliyetçilik akım var ya, imparatorlukları gümleten. Bu akımın etkisiyle bazı Müslüman toplumlar Osmanlı Devleti'nden ayrılmak için baş kaldırıyor. Ve halifelik makamının artık siyasi etkisini Kamuoyunda göremiyoruz. Bu kamuoyunda gözünde küçültüyor. Yani halifelik makamının dini ve siyasi gücü sona erdi. Bak böyle bir soru sormuşlardı. Bunu Birinci Dünya Savaşı'na, özellikle Birinci Dünya Savaşı'na getirdi. Hangi cephe? Hicaz, Yemen. Adamlara ne demiştik biz Araplara? Siz de Müslümansınız, biz de Müslümanız. Hep beraber olalım. İngiliz kafirini denize dökelim. Onlar yanlış anlayıp bizi döktüler. Kendi dindaşlarını. O yüzden o şunu söylemişti. Araplar içerisine ne diyeceksin? Milliyetçilik girmiştir. E şeyde ee, ki İngilizler kandırdı tabii ki. E, ümmetçiliğin ya da halifenin de dini ve siyasi gücü sona ermişti. Peki halifenin cumhuriyetin ilanı ve e, ile yapısı ve hedefleri belirginleşmeye başlıyor yeni Türk Devleti'nin. Bu yapıyla çelişmez mi? Sonuçta tek kişi hakimiyeti, doğru mu? E, öyle laik devlette komple çelişir. Bir neden de bu olacaktır. Bir de son halife Abdülmecit Efendi her ne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi seçti. Tamam. Ama Abdülmecit Efendi kendisini meclisin üzerinde görmeye başladı. Vergileri falan bana gönderin demeye başlamış. Sonlara doğru gönderiyoruz demişler. Peki meclisi ve denetim altına almak isteyen, yani kurumun milli egemenliğe ters olması olur mu? E, tek kişi hakimiyeti milli egemenlikle çelişir. Bu kadar basit. Peki bazı milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi halifenin, halife de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir şeklinde bir propaganda ya girişmelerde etkili olacaktır. Biz milli mücadelede takınılan tutumu görmedik mi arkadaşlar? Ben şeyler, cephelerde anlattım. O, oraya da dönün. Zaten inkılap tarihini bitiriyorum. Bakın sınava yakın. Peki devlet yönetiminde hem Cumhurbaşkanı hem de halifenin olması devlet yapısında yine ikilik meydana çıkartmaz mı? Aynı durumu biz saltanatlık için getirmemiş miydik? Hatırla, saltanatı e, kaldırılırken bir tarafta İstanbul'da saltanatlık makamı, Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi var. Kim yönetecek Türkiye'yi? İkilik var ya, bunu da ortadan kaldırmaya çalışıyor. Halifelik de bu ikililiğe ma- maalesef hizmet eden bir kurum olacaktır. Tüm bunlarla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin milli bir devlet olması ve laik bir sisteme hazırlanması ki arkadaşlar çat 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 bir sürü inkılap göreceğiz bu konuda. Milletler arası ve dini nitelikler barındıran halifelik makamının yeni rejimle uyuşmayacağını göstermesi halifenin kaldırılmasında etkili olacaktır. Ve halifenin cumhuriyet düşüncesine ters düşmesi. Ne dedim, hep aynı şeyi söylüyorum ama sık sık tekrar tek kişi hakimiyetinden bahsediyoruz. Bunun yanında dönemin siyasi şartları da etkili oluyor. Özellikle yeni rejime ters düşen bazı siyasi isimlerin İstanbul'da halife etrafında yoğunlaşmaya başlaması. Arkadaşlar Abdülmecid Efendi vergileri gönderin gönderinin dışında elçi kabul etmeye falan başlıyor. Bu nedir? Doğrudan e ben e, siyasi anlamda ben yetkiliyim demektir. Peki Ne tür gelişmeler oluyor? Bakın yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi üçte Hindistan Müslümanlarının lideri, bak Ahan ve Emir Ali. Bu çok eski bir sorudur arkadaşlar. Bunlar Hindistan Müslümanların lideri olarak İsmet Paşa'ya bir mektup gönderiyorlar. Ve diyorlar ki sakın, bak şöyle duyumlar aldık. Halifenin kaldırılması gibi durumlar, durumlar, duyumlar aldık. Bunu sakın yapmayın. Yani gönderilen mektupta halifenin tasfiye edilmesi, İslam dünyasının parçalanması anlamına geleceğini belirtiyorlar. Ve Türkiye Cumhuriyeti de bu mektubu iç işlerine müdahale olarak değerlendiriyor. Düşünsene, Hindistan'da Müslüman geliyor sana, Hindistan Müslüman lideri olarak iki adam, Ahan, Emir Ali, diyor ki halifeliğe dokunmayın, bak şöyle olur, tehditvari. E bunu bir de gazetede falan yayınlatıyorlar bu şeyi, mektubu. Bunlar arkadaşlar seninkileri dellendirecek. Sen kimsin ki? Bakın E, şeyde göreceğiz, e, özellikle dış politikada kıskandırılacak derecede, kıskanılacak derecede bağımsızlığa sahip çıkacak bizimkiler. Bağımsızlık da bağımsızlık. Sen bu böyle bir şey yaparsan ne yaparsın? Burada tırlatırsın. Peki tüm bunların yanında Halife Abdülmecit Efendi'nin bütçeden kendisine ayrılan ödeneğin artırılması ve İstanbul'a gelen e, bazı kişileri de e, kabul etmesi. Yani resmi bayağı e, elçi mençi kabul etmeye başlıyor ya. Bunların hepsi halifeliğin e, kaldırılmasını hızlandıracaktır. üç Mart yirmi dörtte arkadaşlar dönemin Urfa Milletvekili Şeyh Saffet Efendi ve elli üç arkadaşı bir kanun teklifi veriyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve halifelik makamının kaldırılması ile ilgili tabii ki ve halifenin kaldırılması ile birlikte Halife Abdülmecid Efendi ve bütün Osmanlı hanedanı yurt dışına çıkartılmıştır. Arkadaşlar ne dedim biraz önce? Şu üç Mart yirmi dört tarihi o kadar önemlidir ki aynı zamanda Osmanlı ailesinin yurt dışına çıkartılması hakkındaki kanun teklifinin de kabul tarihidir. Hem tevhidi tedrisatın, derim, şeriye ve efkaf vekaletin kaldırılması hem de Osmanlı ailesinin yurt dışına çıkartılması. Hangi tarihte olmuş abi? üç Mart yirmi dört. Aynı zamanda en büyük devlet olma yolundaki en büyük adım halifenin kaldırılması da bu tarihte oldu. Tamam. Peki şimdi bakalım sonuçlara. Şimdi devlet sisteminde ikilik mi vardı abi? Gitti. Peki o zaman ikilik kaldırılıyor. Aynı saltanatın kaldırılmasını da getirmiştik, hatırlayın. Ve arkadaşlar şöyle bir soru sormuşlardı. En önemli sonucu nedir biliyor musunuz? İnkılapların, yapılacak olan inkılapların önü açılacaktır. Yeniliklerin önü açılacaktır. Devrimlerin önü açılacaktır. Aynı şeyi Osmanlı'da biz şeye getirmiştik, hatırlayın. Ulema sınıfı ile Yeniçeriler yeniliklerin önündeki en büyük engeldi ya. Yeniçeri ocağının kaldırılmasıyla ne demiştik? <clears throat> Yapılacak ıslahatların önü açılmıştır. Buna da aynı şeyi getiririz. Peki laik devlet yönetimi, laik devlet yönetimi, bakın hukuktan falan bahsetmiyorum, devlet yönetiminden bahsediyorum. En önemli adım nedir diye sordular. Halifeliğin kaldırılmasıdır diyeceksin. Peki bu aynı zamanda düşünün, halife sonuçta tüm İslam aleminin lideri değil mi?
Arap kültürünün Türk kültürü üzerindeki etkisini azaltmaz mısın abi? Peki Türkiye'de şu ümmetçi anlayış vardı ya. Neydi ümmetçi anlayış? Öne çıkan şey Müslümanlığın. Senin ırkın falan önemli değil. Müslüman ol yeter. Bu anlayışa büyük bir darbe mi vuruluyor? Evet. Peki yine tek kişi hakimiyetinden bahsediyorduk. Yani ulusal egemenlik yolunda da önemli bir adım atıyorsun. Evet. Peki Cumhuriyet rejimini, madem halka dayalı bir rejimden bahsediyorsun, tek kişiyi ortadan kaldırdın, tek kişi hakimiyetini. O zaman Cumhuriyet'in temelini sağlamlaştırmış mı oldun? Evet. Ve eski rejim yanlarının büyük dayanağını, en büyük dayanağını yok etmiş oldun. Peki arkadaşlar biraz önce söyledik ya, Ahan, Emir, Ali ki bu dışarıdan sana etkilere açık bir durum halifelik. Sonuçta ne diyelim? Müslüman dünyasının lideri. Sadece Türklerin değil, Arapların da, başka Müslümanların da. O zaman daha bağımsız dış politika izlenmenin yolunu açar mısın? Sonuçta sende değil artık, böyle bir kurum yok. Doğru mu? Sana dışarıdan mektup şudur budur yazamazlar. Ya da sana bir şeyleri dikte edemezler. Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ülkedeki otoritesi güçlenir mi? Tabii ki. Halk iradesi eğer e, arttıysa, Cumhuriyeti de ilan ettik, saltanatı kaldırdık. E şimdi bir de tek kişi hakimiyeti dini temsil eden aynı zamanda halifeyi de ortadan kaldırdın. Sonuç T B M M'nin ülkedeki otoritesini artırırsın. Peki arkadaşlar aynı gün dedim ya, meclisin en yoğun çalıştığı bence tarihtir bu üç Mart yirmi dört, yani en önemli şeylerden. Aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan kanun teklifiyle Erkan-ı Harbiye Reisliği kaldırılıyor arkadaşlar. Ordunun siyasetten ayrılmasıdır bu. Bak bunu ayrıca anlatacağım. Şimdi sadece spoiler verip geçelim. Ve şeriye ve efkaf vekaleti. Bunlar şeriye, şeriat e, ve efkaf diye ikiye ayrılıyor. Vakıf oluyor bunlar. Vakıf vekaleti haline geliyor. Şeyhülislamlık makamında e, kaldırıyorlar ortadan. Peki bu tarihte eğitim öğretimi birleştiren kanun neydi abi? Yabancı okulların da, hani bize uymayan yabancı okulların da kapatılmasının önünü açan. Tevhidi tedrisat, yani bütün okulların maarif vekaletine, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması hadisesi yine bu tarihtedir. Peki aynı tarihte Osmanlı ailesinin yurt dışına çıkartılması demiştim ya. Heh, bu kanun teklifi de bu tarihte geçiyor. Ve dediğim gibi çok çok önemli bir şeyle devrime karşı karşıyayız. Şimdi arkadaşlar, yeni Türk Devleti'nin değil, bütün Türk tarihinin ilk anayasası derse, bunu defalarca tekrar ettim. Kanuni Esasi diyorsunuz. bin sekiz yüz yetmiş altı. Doğru mu? Ondan sonra istibdat dönemi otuz üç yıl boyunca, arkasından bin dokuz yüz sekizde tekrar Kanun Esası'nın ilan edilmesi. O Türk tarihinin ya da Osmanlı tarihinin. Peki yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası diyorsa, hatırlayın birinci İnönü Savaşı'nın sonunda anlattım. Bundan önceki videolara göz atın arkadaşlar, baştan izleyin. Yani neydi? Cephelerde anlattım. Birinci İnönü Savaşı'nın sonunda hatta talim diye bir şifre koymuştuk. Talimi açmıştık. T ile Teşkilat-ı Esasiye bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Tekrar diyorum. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası çok kısa yirmi üç artı bir maddeden oluşan Teşkilat-ı Esasiye'dir. Ama Türkiye bak çakallıklara, bizde tarihçiler gerçekten çakaldır.
Çakallıklara dikkat edin. Yeni Türk Devleti'nde değil de Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası diye sorarsa bin dokuz yüz yirmi bir anayasası değildir. Cumhuriyet yok o dönemde. Kaçta? bin dokuz yüz yirmi dörtte. Peki bundan önce ne zaman ilan edildi? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet. yirmi dört Anayasası o zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasasıdır. Şimdi Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte siyasal yapıyı oluşturmak için yeni bir anayasa gerekiyor mu? Evet. Çünkü meclis hükümeti sistemi gümledi. Yerine ne geldi abi? Kabine sistemi, bunu düzenlemen gerekiyor. Peki milli mücadele yıllarında bin dokuz yüz yirmi birde kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye adı verilen anayasa savaş döneminin olağanüstü şartlarında mı hazırlanmıştı? Evet. Peki yeni dönemin ihtiyaçlarını karşılayabilir mi? Hayır. Çünkü meclis hükümeti sistemi tıkanıyor. Ekim krizinden bahsettim ya bir önceki videoda. Yani Cumhuriyet'in ilanına giden süreçte. Bu nedenle bir anayasa komisyonu oluşturuluyor. Komisyonun çalışmaları sonucu yeni bir anayasa hazırlanıyor arkadaşlar. Ve yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte bu anayasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul ediliyor ve yürürlüğe giriyor. Şimdi yirmi dört anayasasının önemli maddelerine bakalım. Bu hiç değişmiyor. yirmi birde de var. Hatırla, egemenlik kayıtsız şartsız kimindir abi? Milletindir. Tekrar ediyorum. İlk kez ulusal egemenlik fikrinden bahseden genelge Amasya Genelgesi. Erzurum'da bir e, karar olarak ortaya çıkıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla ulusal iradeye dayalı yeni Türk Devleti'nin kurulduğu dünya kamuoyuna ilan ediliyor. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda egemenlik kayıtsız şartsız milletindir deniyor. yirmi dört Anayasası'nda da yineleniyor. Peki Türkiye Devleti bir cumhuriyettir? E tabii ki. Arkadaşlar çünkü yirmi üçte artık ne var? Cumhuriyet'in ilanı var ya yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Artık anayasaya da girecek tabii ki. Yani Türkiye Devleti'nin bir cumhuriyet olduğu belirtiliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin dininin İslam. Bakın laik bir anayasa değildir. yirmi bir öyle miydi? Değil. yirmi birde laik bir anayasa değil. Daha sonra buralara biraz sonra söyleyeceğim. Neler girecek? Eklemeler girecek. Mesela devletin dininin İslam olduğu çıkacak. Anlatacağız anayasanın laikleşme süresi, süreci. Peki başkenti neresiydi? Ankara. Ankara'nın başkenti olduğunu anlattık. Resmi dili Türkçe. Bunlar kabul edilmiştir. Peki yasama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Arkadaşlar bak ayrım var. Yürütme Cumhurbaşkanı hükümete, yargı ise bağımsız mahkemelere bırakılıyor. Prensip de böyle. Ama biz altmış bire kadar yani kuvvetler ayrılığından pek pratikte söz edemiyoruz. Ama kağıt üzerinde böyle mi? Yasama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, meclise aittir. Yürütme nedir? İcra işleri. Cumhurbaşkanı ve hükümete, Cumhurbaşkanı atadığı hükümete, yargı ise kime e, ait olacaktır? Bağımsız mahkemeler, yani istiklal mahkemeleri değil de bağımsız mahkemeler. Yani biz burada ne diyebiliriz? Prensipte, prensipte kuvvetler ayrılığı uygulanmıştır. Peki kamu özgürlükleri düzenlenmiş mi? Evet. Peki biraz daha bak ayrıntı. Artık daha lüks bizim için. yirmi bir çok olağanüstü şartlar, savaş. O dönemde oturup da öyle şeyleri falan düzenleyemiyorsun ama burada biraz daha e, lüks e, olabilir. Devletin başkenti, rejimi ve bayrağının değiştirilemeyeceği belirtilmiştir. Bu keskin bir şekilde belirtmişler. Meclisin yürütme yetkisini seçtiği Cumhurbaşkanı onun atadığı bakanlar kanalıyla kullanılmasına karar veriliyor ve meclisin hükümeti her zaman denetlemesi kabul ediliyor. Arkadaşlar neye geçtik biliyor musunuz? Meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine. İkisi arasında farkı anlattım bundan önceki videoda. Meclis hükümeti sisteminde ne oluyordu? Hatırlayın, meclis hükümeti sisteminde. Mecliste bakanlar tek tek seçiliyordu ya, çok uzun sürüyordu. Bunlar İttihatçılardan, müdafaa hukuk gruplarından, siyasi görüş ayrılıkları farklı bir sürü insanın bir kabine oluşturduğunu ve ülkeyi yönettiğini düşünün. Aralarında uyum sorunları yaşanacaktı. İşte burada kabine sistemi vardı. Cumhuriyetin ilanıyla geçtik. yirmi dört Anayasası'nda bunu belirtiliyor. Peki üst üste aynı kişinin Cumhurbaşkanı seçilebilmesi, seçimlerin dört yılda bir yapılması ve seçmen yaşının on sekiz olmasına karar verilmiştir arkadaşlar. Seçmen yaşı on sekizdir. Bakalım özelliklerine. Vatandaşların hak ve özgürlükleri düzenleniyor mu? Bak yirmi bir Anayasası'nda Kanuni Esasi'nin getirdiği bu hak ve özgürlükler devam ediyordu. Burada bir düzenleme yapılmış. Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim şekli ve işleyiş biçimi artık açıklanmıştır. Cumhuriyet olduğu lönk diye kabul edilmiştir. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Meclis hükümet sistemi, kabine sistemine geçiş. Peki güçler birliğinin kısmi olarak güçler ayrılığı ilkesine geçildiğini söyleyebilir miyiz? Evet. Zaman içerisinde ihtiyaca göre kimi maddeleri yeniden düzenleniyor. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın ve yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri darbesine kadar yürürlükte kalıyor arkadaşlar. Bu özelliği ile bakın yirmi dörtten altmışa kadar say, Türkiye'de en uzun süre yürürlükte kalan anayasa diye bir soru gelmedi. Aşağıdakilerin hangisidir? bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'dır. Peki anayasanın üçüncü maddesinde devletin dini İslam olarak mı belirtilmiş? Dolayısıyla anayasa laik bir anayasa değildir. Peki anayasanın altıncı maddesinde yargı bağımsız mahkemelerce yürütülür ifadesi var ya, kısmen de olsa kuvvetler ayrılığına işaret. Bak yasayı kim yapar? Meclis. Yürütmeyi kim yapar? Bakanlar Kurulu, Cumhurbaşkanı atadığı Bakanlar Kurulu. Peki yargıyı kim yapar? Bağımsız mahkemeler. Hepsinin üstünde kimin olması lazım? Bağımsız mahkemelerin. Yani kuvvetler ayrılığına bir ne diyelim giriş. Ama dediğim gibi altmışa kadar yok arkadaşlar bu. Kuvvetler ayrılığı yani pratikte. Bu anayasa gerçekleştiren inkılapların ve değişen şartların gerekçesi olarak mı doğmuştur? Ve tabii ki Cumhuriyet özellikle. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk, bak tekrar ediyorum, çakallıklara dikkat. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası derse bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Ama Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet var ya artık. Cumhuriyet'in ilk anayasası olarak sorarsa bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası. Sert bir anayasa mıdır? Evet. Kanunların anayasaya aykırı olmayacağı bir madde ile belirtiliyor. Ancak herhangi bir denetim sistemi uygulanmıyor.
Peki ilk kez özgürlüğün tanımı yapılıyor, sınırları çiziliyor, çoğunlukçu demokrasi anlayışına sahip bir anayasa olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar sonra değişiklikler yaşanıyor. Bak bin dokuz yüz yirmi dört anayasasında yaşanan değişiklikler yirmi sekizde devletin dini İslam'dır ibaresi anayasadan çıkartılıyor. Çok klasiktir bu. Hemen yapıştırıyorum o. Laik devlet olma yolunda önemli bir adım daha atılıyor. Devletin dini İslam'dır maddesi çıktı. Peki kadınlara otuzda belediye seçimlerine, bin dokuz yüz otuz üçte muhtarlık seçimlerine, otuz dörtte de genel seçimlere seçme seçilme hakkı veriliyor. otuz dörtte milletvekili seçme seçilme hakkı alıyorlar. Bakın burada fotoğrafını da verdim Gül Esin Hanım. Ee, ilk kez ne diyelim e, muhtar olarak seçilecek kadın muhtar. otuz yedide arkadaşlar Atatürk ilkeleri anayasaya giriyor. yirmi dört anayasasına bir ekleme daha. Atatürk ilkeleri anlatacağım. Bunu ayrı bir video ile alacağız. Seçmen yaşı on sekizden yirmi ikiye çıkartılıyor. Ormanlar devlet kontrolünde olması için devletleştiriliyor. Ormanlarla da ilgili bir e, olay var. Ve toprak reformu yapılıyor arkadaşlar. Çok başarıya ulaştı mı? Tam netice alınabildi mi? Hayır, ama yapılmıştır. Sonuçta böyle bir e, girişim var. Peki otuzda kadınlara belediye seçimlerine seçme ve seçilme hakkı, otuz üçte köylerde muhtar olma ve ihtiyar meclisine katılma hakkı, otuz dörtte genel seçime, e, seçme hakkı tanınıyor arkadaşlar. Burada işte Türk devrimlerinin, Türk devriminin kendini aştığının göstergesidir. Çünkü pek çok Avrupa ülkesinde bunu ayrıca vereceğim. Bak hatta burada e, söyledik. Bak Fransa'da kadınlar kırk dörtte, Yunanistan'da elli ikide, İsviçre'de yetmiş dörtte seçme ve seçim hakkına kavuşuyorlar. Türk devrimi çok önce veriyor bu hakları. otuz, otuz üç ve otuz dört düzenlemeleri. Cumhuriyet'in ilk kadın belediye başkanı Artvin'de Sadiye Hanım, İlk muhtarı Aydın'dan seçilen Gül Esin Hanım'dır. Arkadaşlar bunlar da yaprak tezlerde bol bol çözeceğiniz sorular. Şimdi yirmi bir Anayasası ile yirmi dört Anayasası'nı bir karşılaştıralım. yirmi bir Anayasası'nda bak, yirmi bir Anayasası'nda hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. İdare usulü halkın kaderini bizzat ve bir fiil idare etmesi esasına dayanır diyor ya. yirmi dört Anayasası'nda da tabii hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ama Türkiye Devleti'nin artık yönetim şekli belirtiliyor. Cumhuriyet. Çünkü bundan önce yirmi dört Anayasası'ndan önce ne vardı? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanı. Peki yürütme gücü ve yasama yetkisi milletin yegane ve hakiki temsilcisi olan Büyük Millet Meclisi'nde toplanır diyordu ya. Peki Türkiye Devleti cumhuriyetçi, milliyetçi, halkçı, devletçi, laik ve inkılapçıdır. Resmi dil Türkçedir. Başkenti Ankara'dır. Bak maddelerdeki düzenlemelere bakın. Peki bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda meclis hükümeti sistemi vardı. Bak bunun üzerine çok durdum. Arkadaşlar ne dedim? Ö S Y M yüzyılları affetmez. iki bin yirmi üçteyiz. İleride eskiyecek tabii bu videolar. iki bin yirmi üçten yüz yıl geriye git. bin dokuz yüz yirmi üçe çıkarsın. Demek ki iki potansiyel olayınız var. Ya Lozan ya Cumhuriyet. Buralardan gelecek. Meclis hükümeti sistemi yerini nereye bırakmıştı Cumhuriyet'in ilanıyla? Kabine sistemine. Bu da anayasaya yansıdı mı yirmi dörtte? Evet. Peki Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi tarafından idare olunur mu diyordu. Hükümeti Büyük Millet Meclisi hükümeti unvanını taşır diyordu. Evet ve bu da yine bakın altı yine kalın çizgilerle yirmi dört Anayasası'nda madde üç hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ibaresiyle son bulacak. Peki şimdi arkadaşlar e, hukuk alanında yapılan inkılaplara geçeceğim. Dedim ya pek böyle uzun video sevmiyorsunuz. Burada bunu keselim. Üçüncü videoya bırakalım. Ee, dedim ya videoları arkadaşlar en baştan oynatma listelerinden izleyin. Bakın tarihi benle halledin istiyorum. Bu kadar ayrıntılı da hiçbir yerde bulamazsın. Özet falan dinleme, kendini kandırma. Öyle şu özet ben de yapayım öyle çok basit. Yapacağım zaten özet de onlar sayısalcılar için geçerli. T Y T sorular için geçerli. Bazı kavramları bilseler yapıyorlar. Tıt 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 tıt. A Y T'de, K P S S'de bizde hiçbir şey fark etmez. Bizde bir şey fark etmez. Bebeklerin sorularını da çözün. K P S S öğrencileri, çocukların sorularında. Siz onu gidin matematikçilere sorun. Hocam mat bir mi anlatıyorum, mat iki mi anlatıyorum, şu muydu, bu, bu muydu diye. Bizde hiçbir şey değişmez. Sadece sertlik vardır sorularda ki A Y T, K P S S bence aynıdır. Aynı kalemden çıkıyor zaten. Bir de bu sene arkadaşlar K P S S'de muhtemelen öncüllüler ağır basacak. A Y T'de de öncüller ağır basacak. Çünkü bu adamların ekibi değişti. Yani sorulan çalınma hadisesi falan oldu ya. İşte bir takım şeyler. Arkadaşlar kendinize iyi bakın diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalı biraz güçlendirelim. Sağ, sağa sola da e, tavsiye ederseniz çok sevinirim. E, tarihi benle bitirin e, istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.